Selamun Aleyküm agalar. Bugün takipçime Max yapacağım. Max kademe. Yani bin kupa. Bu arada arkadaşlar birkaç günlüğüne bu hesaplarım benim hesap bir günlüğüne ban Açıldığında da tekrar oradan devam edeceğiz. Tamam hız. O zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Bir tane bir kası var. Onu da az önce yardım ettim yaptım. Onun da videosu gelecek. Bundan önce mi sonra bilmiyorum. İşte şimdi ona bir k search kasacağız. E, haritamız bolluk ve kıtlık. Gider mi, gitmez mi bilmiyorum. Tam deneyeceğiz. Aga evet, çift hesaplaşma gitmiyor. Biz de bir savaş topu deneyelim. Ben bir Kenji yıldayım. <laughs> J'suis mouclé, j'suis simbant, animal, ça sent pas T'as hein, hein, leur mère, tu connais ta les couilles pour eux, j'suis un tas ta, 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 les couilles, c'est fait des mêmes pas Pas, pas. Au fait, moi j'ai les couilles de papa Ba, ba. Mon Dieu, faut que je me dirige vers la mer Mais je bon, j'suis de la pire espèce Avant, j'étais mache dans la tête Aujourd'hui, je plais à Eva Mendes Mes lèvres ne me font plus penser. Et là, là, mes rêves ne me font plus bander. J'ai sorti une arme dans le respect. La patience ne t'en pas tester. Gratte pas l'amitié, pas de vos Je du mortel, tout à plus mon cœur. Ton putain de futur au bout d'une chaîne. Ne m'attends pas, attends pas, ou cache ta vie dans mes bras. Petit ange canet tu sens la couronne à Simba. Ba, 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 les couilles prochaines, ta. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Sörcü bin kupa yaptık yani max Eğer size de böyle yardım etmemi istiyorsanız Kanala abone olup bu videonun altına bir yorum bırakmanız yeterlidir